Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine her zaman olduğu gibi sizlere yepyeni bir video hazırladık. Arkadaşlar cumartesi ne kadar kötü geçse de pazar günümüz iyiydi. Cuma günümüz de çok çok iyiydi. Hatta sizlere bahsettiğim gibi Telegram ana grupta canlı bahisleri veriyoruz arkadaşlar. Cuma dokuzda dokuz yaptık bildiğim kadarıyla. Cumartesi yedide altı yaptık. Ya ay, yedide bir yapabildik. Ee, çok kötü geçti. Pazar günü de mükemmeldi. Ee, üç kupon bir elmas falan. Bir elmas, üç tane de kupon verdik. iki kupon bir de elmas kazandı arkadaşlar. Yine e, her zaman olduğu gibi basketbol analizlerini e, ve futbolları hem katılda hem de Excel grubunda paylaştık arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda size yine güzel oranlar hazırladım. Ayrıyetten bahsettiğim gibi Excel grubunda aylık kampanya yaptık ve yıllık kampanyamız var. Buna katılabilmek için hemen Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Telegram ana grubu, videonun açıklama kısmındaki Telegram ana grubumuzu mutlaka takip edin arkadaşlar. Şimdi gelelim oranlarımıza. Bu arada önceki üç videoyu izleyen, önceki oran analiz videolarını izleyen arkadaşlarım Telegram'dan yazmış. Teşekkür ederim hepsine. E, hafta sonu kazanmışlar arkadaşlar. O oranları da mutlaka takip edin. Bu yeni oranları da takip etmeye başlayın. Kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın ve e, hemen oranlarımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar kahvelerimizi alıyoruz. Videonun başına geçiyoruz. Öncelikle Spor Toto videolarının gel, e, yarın öğlen on ikide Spor Toto, akşam da açılış oranlarıyla analiz olacak arkadaşlar. O yüzden şimdiden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ekranda bunu da bıraktık bu arada. Bu da burada ekranda kaldı. Olsun. Şimdi ben size son beş günde oynanan maçları hazırladım. Bu beş günde arkadaşlar e, harika bir oran. Tam videonun başlığında ve e, küçük resimde gördüğünüz gibi size öyle bir oran vereceğim ki bir tane değil tabii bu oran. iki, dört, altı oran vereceğim ve yüzde yüz gelmiş arkadaşlar. yüzde doksan dokuz hatta bir tane arada küçük bir oynama var. Onu anlatacağım. Onu anlatmadan önce ilk oranımıza gelelim. İlk oranımız ilk yarı ikide iki kırk arkadaşlar. İlk yarıdaki ikideki iki kırkı gördüğünüzde toplamda oynanmış beş karşılaşma var. beşi de karşılıklı gol yok şeklinde bitmiş arkadaşlar. İlk oranımız kapanış oranlarında, bunlar kapanış oranları biliyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz? Hemen videonun açıklama kısmında linklerde arkadaşlar en altta arşiv maçkolik var. Arşiv maçkoliğe giriyorsunuz. Maç başlamadan önce ve başladıktan sonra e, Telegram'a bir arkadaşımız atmış.
Kazanmış kuponda tebrik ediyoruz kendisini de. Bizi takip ettiği için de, beğeni yolladığı için de, yorum yazdığı için de kendisine teşekkür ederiz. Oradan bulabilirsiniz bu oranları. Ne dedik? İlk yarı ikideki iki kırkı gördüğünüzde beş gündür beş tane maç oynanmış. on biri ve ayın onunda hepsi K G yok bitmiş. Gelelim diğer oranımıza. Diğer oranımız ne? İlk yarı ikide iki on dokuz ve iki yirmi arkadaşlar. Bakın iki tane söylüyorum. iki on dokuz ve iki yirmi. Bunları gördüğünüzde maçların sonuçları üç buçuk üst bitmiş arkadaşlar. Ekranlarda da görüyorsunuz. Bir tane Almanya Bölgesel Lig'de maç ertelenmiş. Diğerleri tamamı üç buçuk üst bitmiş. beş karşılaşmanın beşi de üç buçuk üst bitmiş. Oranımız neydi? İlk yarı ikideki iki virgül on dokuzla ilk yarı ikideki iki yirmi arkadaşlar. Bunları da notlarınızın arasına alın. Spor Toto videosu yarın gelecek. Şimdiden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir on beş bin aboneyi geçelim artık. on dört sekiz yüzlerde, on dört yedi yüzlerde kalıyoruz. Excel grubu içinde aylık ve yıllık olarak kampanya yaptık. Onları da unutmayın. Şimdi yine ilk yarı ikide arkadaşlar e, size altı oran vereceğim. Hemen notlarınız arasına bu altı oranı alın. Birinci oranımız iki virgül yirmi sekiz arkadaşlar. iki virgül yirmi sekiz. İlk yarı ikide iki virgül yirmi sekiz. iki virgül otuz iki. iki virgül kırk beş. Bakın iki virgül kırk beş. iki virgül kırk yedi. iki virgül kırk yedi. iki virgül kırk dokuz. iki virgül elli iki. Ne oranları tekrar söylüyorum. iki virgül yirmi iki, iki virgül otuz iki, iki virgül kırk beş, iki virgül kırk yedi, iki virgül kırk dokuz ve iki virgül elli iki arkadaşlar. Okeyliyoruz. Ekranlarda gördüğünüz gibi son beş günde, bakın beş günde toplam oynanan karşılaşma sayısı yirmi. yirmide yirmi şeklinde gelmiş arkadaşlar. yirmide yirmisi de gelmiş yani. Hepsi ilk yarı sıfır beş gol üstü gelmiş. altı oran verdim. altı oranı tekrar söylüyorum. iki yirmi sekiz, iki otuz iki, iki kırk beş, iki kırk yedi, iki kırk dokuz ve iki elli. Bunların hepsi kapanış oranı. İlk yarıda ikide gördüğünüz zaman ilk yarı sıfır beş gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise, şimdi ise asıl bomba orana geldik arkadaşlar. Bu oranları mutlaka yazın. Sizi çok mutlu edecek ve çok güzel paralar kazandıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Ekranları büyütmedim bu videoda, tamamını, Excel'in tamamını görün diye.
Evet, oranı söylüyorum. Notlarınız arasına yazın hemen. iki virgül on yedi. Yavaş yavaş söyleyeceğim. Çünkü iyi not alın. iki virgül on yedi, iki virgül on beş, iki virgül yirmi bir arkadaşlar. iki virgül yirmi dört, iki virgül otuz altı, iki virgül kırk dört. Asıl bomba oranlar bunlar arkadaşlar. Tamam demeden önce mutlaka notunuzu alın. Tekrar söylüyorum. iki virgül on yedi, iki virgül on beş, iki virgül yirmi bir, iki virgül yirmi dört, iki virgül otuz altı ve iki virgül kırk dört arkadaşlar. Tamamlıyoruz. Ekranlarda gördüğünüz gibi toplam oynanmış maç sayısı on dokuz arkadaşlar. on dokuz maçın on yedi tanesi ikiden iki, iki tanesi de sıfırdan iki şeklinde bitmiş. Ama ben yani bu oranı gördüğümde, bu oranları, bu toplamda verdiğim size altı oranı gördüğümde mutlaka ikiden iki şeklinde sürpriz kuponlarda değerlendiririm. Hatta dün gece oynanmış, şurada ben görebiliyorum. Belki ekran küçük olduğu için siz göremiyor olabilirsiniz ama e, dün gece oynanmış maçta aynı şekilde ikiden iki gelmiş. Bugünün oranları dahildi. Bugün bu maçlardan görürseniz, yarın görürseniz mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar webcam'imize geliyoruz. Dediğim gibi e, elimizden geldiğince en iyi şekilde sizlere oranları vermeye çalışıyoruz. E, desteklerinizden dolayı da teşekkür ederiz. E, gayet güzel Instagram'da ve Telegram'da görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Cuma çok iyiydi. Cumartesi berbat geçti. Berbat geçti. Yani sadece canlı verdik cumartesi günü. Canlı tahmin yedi tahmin verdik. Bir tanesi kazandı sadece. O yüzden kusura bakmayın. Bunların hepsini ana grupta verdik. Ama cuma verdiğimiz dokuzda dokuz, cuma pazar verdiğimiz verdiklerimiz de kazandı arkadaşlar. Dün kuponlarımız kazandı hepsi. Bir tanesi hariç. dört maç verdik. Yani dört, üç kupon bir tek maç elmas grubuna verdik. Ee, bir tanesi kaybetti. Geri kalan üçü kazandı. Dediğim gibi aylık ve yıllık olarak Excel grubunu ayırdık. Ee, aylık gelmek isteyenlerde de kampanya var. Yıllıkta da kampanya var. Mutlaka Telegram ana grubu takip edin arkadaşlar. Telegram ana grubunda paylaşımlar yapıyoruz. Bir de dediğim gibi Instagram'ımızı takip edin. Instagram'ı beş bin aboneye, beş bin takipçiye, burayı da on beş bin ta-, e, abonenin üstüne bir çıkartalım. Lütfen abone ol butonlarını açın. Bildirimleri de aktif edin. Yarın bu geceden hazırlayacağım Excel'leri hazırlayıp yarın Spor Toto ve açılış oranlarıyla devam edeceğiz videolarımıza. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.